Memleket hasreti. Ölmez sağ olursam bu yaz inşallah, Sıla'yı bir daha görmek istiyorum. Kırşehir'e varsam ya akşam sabah, topraklara yüzüm sürmek istiyorum. Kamanı, mucuru, çiçek dağını, kındam, dinek bağı hem öz bağını, köylü, kentli, hastasını, sağını görüp bir muhabbet kurmak istiyorum. Hacı Bektaş Ahi Ervan Sultanı, Aşık Paşa Kaya Şeyhi Cananı, İmarette Neslim Şeyh Süleyman'ı aşk ile bağrıma sarmak istiyorum. Ne büyüktür zevki yurdu görmenin, kaç senenin hasretine ermenin, dört bir yanda methedilen termenin şifalı suyuna girmek istiyorum. Halam sağ olsa da sesim duysaydı, ceplerime köftür iyide koysaydı, şundayı diyerek alma soysaydı, cevizi de dişlen kırmak istiyorum. Bir de gitsem deyzem beni görseydi, içi çökelikli dürüm dürseydi, hele azıcık da sızgıt verseydi, o an pirzolayı yermek istiyorum. Söğürmelik bir et çıksa satırdan, höşmerimle mantı gitmez hatırdan, kuşluk leyin hedik gelse tandırdan, çölmeğin içine girmek istiyorum. Bir habe kemeyi yüklesem sırta, çıksam bir alamaç yapacak sırta, beş göğsüvan üç kaynamış yumurta, yufka ekmeğine dürmek istiyorum. Bir düğün olsa da bir kayın gitsek, dokuz butlu tavuk lafını etsek, tam pilavı gelse yesek tüketsek, davullu zurnalı dernek istiyorum. Harmana denk gelse düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, bekmez kazanına ayvalar atsak, boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyorum. Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çalpıdan hatlayıp bir üzüm yolsak, sabısı tutsa da bir rezil olsak, o tatlı günlere ermek istiyorum. Seyirdip dolaşsak hep tarlada pan, keklik tutmak için kursaydık kapan, taş dönüşü olsa vızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyorum.
Entaremi giysem sümüğüm aksa, koluma silerim yağlığım yoksa, başangıdır diye mahalle bıksa, kessekle camları kırmak istiyorum. Cesurluğum tutsa şöyle kasılsam, yaylıların arkasına asılsam, kamçıyı yiyince yere yasılsam, yollarda ağlayıp durmak istiyorum. Ceviz kaval etsem sakam da toksa, cızgılı oynarım eneğim çoksa, hele ütülünce bir dönüş çıksa, sumsuk yemek hem de cırnak istiyorum. Tok çik oppam mirre bir aşık atsam, sakanın dımığına kurşun akıtsam, 300 ene gütüp cebe bakıtsam, ne şişiyorsun la dedirmek istiyorum. Görür mola bu fakirin gözleri, Kızılırmak kolu berrak özleri, sıla suyu serinletir bizleri, neyleyim denizi ırmak istiyorum. Kim sorarsa yazdın bunları niye, gelecek nesile kalsın hediye. Kırşehir'de doğdum Türkmenim diye, her yerde göğsümü germek istiyorum. Ey Şemsi Yastıman ümitli kulsun, kısmet ise gayen yerini bulsun. Hemşeriler buna vasıta olsun, Kırşehir'e selam vermek istiyorum.